O yüzden her şey şeffaf olsun istiyorum. Ortaya çıktığımızda ne olacak? Taktikler yapıyorum kendimce.
Bari rüyamda lahmacun gömseydik.
Çikolata kaşıklıyorum diyordu. Kendine güvenini arttırıyor.
Kanka bak zayıf çek ha falan.
Bir rakam değişmesi görmek istiyor.
Bunu diyeceğim ama diyetisyenim bana kızacak, zorluğu ve hard olduğunu görün.
Hayret ediyorum. İşte bu benim için en gergin bekleyiş dermiş.
Yedik seni yazdım.
Görüyor muyum? Doğru mu? Ve bir spinning günü daha. Günaydın arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben spora gidiyorum. Bugün diyetisyen randevum var. Yani bir ölçülme günüm. Öyle söyleyeyim. Beni Instagram'dan takip edenler bilirler. Her cuma tartılıyorum, ölçülüyorum. Bugün de diyetisyene giderken <laughs> sizi de yanımda götüreyim dedim. Ya inanın hani kilo düştüm mü, düşmedim mi hiç bilmiyorum. Ama sizleri de orada yani koyup size de göstermek istiyorum. Bu hafta farklı bir ödemle uğraştım. <laughs> Bakalım ödemler gitti mi gitmedi mi? Eğer gittiyse o yaptıklarımı hani size de söyleyeceğim. Aklımda. Bu konuda Instagram'dan çok mesaj aldım. O yüzden her şey şeffaf olsun istiyorum. Doğal olsun. Bakalım tartıya çıktığımızda ne olacak? Hiçbir şekilde fazla bir şey çıkmasın diye sabah kahvaltı yapmıyorum. Suyu çok az içtim. Normalde spor öncesinde Türk kahvesi içerdim. Yağ yakımını hızlandırsın diye ama ne yaptım? Türk kahvesini yapıp termosuma koydum. <laughs> Ölçümden sonra içeceğim <laughs> biraz. Bunu da söylemek istedim. Küçük taktikler yapıyorum kendimce. Çünkü ölçüm çok önemli benim için. Özellikle perşembe günleri böyle bir çok üzerimde baskı hissediyorum. Sabah uyandım. <laughs> Bir arkadaşım mesaj atmış. Rüyasında beni görmüş. İlk önce çıkmışım, şöyle bir doğa yürüyüşü, doğada koşu falan yapmışım. Sonra gelmişim. Otelde tekrar spor salonuna gitmişim, koşu yapmışım. <laughs> İnsanları nasıl etkilediysem. Sonra arkadaşım diyor ki bari rüyamda lahmacun gömseydik diye. <laughs> Ay çok güldüm. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti ya. Allah'ım inşallah sonuçlarım çok güzel olur. Şu an ara ara fotoğraflar çekiyorum. Çekebildiğim kadar hani before after yapabilelim diye. İnşallah sonuçlar güzel olur. Sizlere göstermek istiyorum. Hani motivasyon olsun.
Ki bazı arkadaşlarıma motivasyon olmuş. Bir tane arkadaşım vardı. Bana diyordu ki Dilek seni izlerken çikolata kaşıklıyorum diyordu. <laughs> O bile artık kendine takmaya başlamış. Yani dikkat ediyor bir yemeğine, yürüyüşler yapıyor. Yol benim spor çıkışlarında ya da sabahları spora giderken çok rahat konuşabildiğim bir yol. Çünkü çok fazla insan olmuyor. Rahat rahat size derdimi, sıkıntımı vesaire anlatabiliyorum. Tabii eğlenceli anlarımı da. O yüzden bu yolu seviyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Ben böyle her spora giderken ve her spordan çıkışta ya da sporda da ara ara kesitler paylaşıyorum. Ve Instagram'dan çok güzel dönüşler alıyorum. Yani Dilek sendeki bu azim, işte biz de kilo vermek istiyoruz, sen nasıl böyle de yapabiliyorsun vesaire gibisinden. Gerçekten bir spor salonuna gitmek insanı motive ediyor. Spor yapmak insanı motive ediyor. Hele ki vücudundaki değişimleri, güzel değişimleri görmek insanı gerçekten çok motive ediyor. Kendine güvenini arttırıyor. Mesela şunu fark ettim. Arkadaşlarımla alışverişe gittik. Yani eskiden böyle kıyafet denemeye bir çekinirdim. Bir yani kabine girmek istemezdim, öyle söyleyeyim ama bu yakınlarda bir alışverişe gittik. Ve istediğimi böyle bir giyebildim. Tabii ki şu anda. Hani beğendiklerimi deneyebildim. Kendime yakıştırdım. Bence en güzeli de zaten bu. Böyle bir ayna karşısına geçtiğim zaman ha şuradan çekeyim de ince görüneyim. Ya da arkadaşlarım fotoğrafımı çekeceği zaman kanka bak zayıf çek ha falan demekten artık ciğerim solmuştu. Şimdi yani çok şükür hamdolsun, hani yine belirli bir istediğim hedefim var ama şu anda da hamdolsun. Şimdi geçiyorum. Ondan sonra direkt şak şak <laughs> bitti. Ne tarafa dönersen dön. Sadece ışığı falan ayarlaman gerekiyor artık. Bence çok güzel bir şey. O yüzden spor mükemmel. Yani mükemmel bir olay ya. <laughs> Yetişmek için biraz koşuyorum. Gerçekten geçen hafta koştum. Geç kalmamak için. Yeri gelmişken benim gittiğim spor salonu Kayseri Spor AŞ'nin spor salonu. Bakın TOKİ var. TOKİ'nin ilerisinde. Hocaları olsun, salonu olsun, temizliği olsun, havuzu olsun. Gerçekten çok güzel. Bana biraz uzak. Bilenler varsa Kayseri'yi, ben Domino's Pizza'nın oralarda kalıyorum. 25 dakika civarında yürüyorum buraya gelmek için. Ama değiyor arkadaşlarım. Şaka maka. Gerçekten ben bu cuma günleri çok heyecanlanıyorum. Hani nasıl çıkacak? İnsan öyle ya da böyle görmek istiyor. Yani bir sonuç, orada bir rakam değişmesi görmek istiyor. Çok şükür benim değerlerim her hafta güzelleşti. Tabii emek verince oluyor. İlk hafta
Kendi yediklerimi yazdım. İkinci hafta çok zorlu bir diyetim vardı. <laughs> Her akşam salata yiyordum. Onun haricinde de tabii biraz, biraz küçük. Bunu diyeceğim ama diyetisyenim bana kızacak şimdi. Aç kalabiliyorsunuz. Üçüncü haftada daha doyurucu, daha salata haricinde bir listem vardı. İkinci hafta hiç meyve hakkım yoktu mesela, öyle söyleyeyim. Yani ne kadar zorlu ve hard olduğunu görün. Ben bu hafta meyve yazdığı için o kadar sevindim ki, çünkü ben tam bir meyve insanıyım, meyve canavarıyım. Nasıl yemeden durdum hayret ediyorum. İnanamıyorum yani. Şöyle. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor Etkinlikleri, AŞ Spor Tesisleri. Ekranı görmüyorum ama
Ha, sormuş mu?
olmaktan korktuğum yerdeyim arkadaşlar. <laughs> İşte bu benim için en gergin bekleyiş dermiş.
Bir hafta sonra o güzel sonuçları <laughs> birazdan açıklayacağım.
Evet.
Ama tabii önce tartılmamız gerekiyor. Birazdan göreceğiz zaten, merak etme.
İnşallah. Of, ama ben bence gerginlikten şişiyorum. <laughs> Ya oynama yoksa var ya.
Evet. Bu hafta gerçekten ben bile heyecanlandım şu an.
Çok üzülürüm. Ben de.
<laughs> Dilek acaba kaç kilo verdi bu hafta?
Hocam bu hafta.
<laughs> Geçen hafta yağdan gitmişti. Hazırsın.
Evet hazırım.
Buyurun efendim. Sahnesi.
Allah. Maskeyi de çıkartayım, ağırlıkları, <laughs> bütün ağırlıkları gerçekten bakamayacağım.
Stres yaparsan bak sonrasında <laughs> şişkinlik olup artık kilo olarak dönmesin bundan sonra.
Çıkayım mı hocam?
Bir saniye. Evet, şimdi çıkalım.
Allah.
Dik dur, karşıya doğru bak. Tutacakları alalım yandaki.
Allah.
Birazdan deyip sonlandırayım mı videoyu?
Hayır hocam. Gerçekten mi?
Tamam.
Ay.
Dediklerini yazdın mı?
Görüyor muyum? Doğru mu? Evet hocam.
<laughs> Evet, sonunda 53 kere gördük.
<laughs> Duymuyormuş gibi. Evet.
Ve yine yağdan vermişim tabii ki.
Ay çok heyecanlı.
11 kilo 700 gramdan 9.3 kilo düştü.
Ben karantinada 60'lara kadar çıkmıştım hocam. Onu eklemek isterim.
İşte nereden nereye, değil mi?
Nereden nereye?
%17.3'e düştü yağ oranı 2 haftada sadece. %4 kayıp ve yağdan hepsi.
İnanamıyorum.
Bence süpersin, hatta alkışlıyorum seni.
Çok <laughs> çok teşekkür ederim. Hocam azmin sonu.
Rica ederim.
Kaçamak yapmadım ama hocam biliyorsunuz.
Ha, o listeni de alacağım, yediklerini yazdım. Şimdi diğer takip ama onları getirdim umarım.
Ay. Ay getirmedim ki.
Neyse, kaçırmamışımdır belki de.
Tamam. Evet kaçırmadım hocam. Peki ödemden gitmiş mi?
Ödemden de vermişim. 400 gram da ödemden vermişim.
Çok iyi.
Çok iyi hocam. Bu hafta takmıştım arkadaşlarım. Azmin sonu tekrar söylemek istedim. Eğer çıkmasaydım burada, yani görmeseydim rakamların düşüşünü, şu an hayal kırıklığıyla o bisikleti nasıl yapardım bilmiyorum. Neyse, size de motivasyon olsun.
Alkışlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yaşın 12'lerde tabii ki. Sıvı ağırlığın çok.
Bakış atmak istedim. Evet arkadaşlarım, güzel sonuçlardan sonra spora gönül rahatlığıyla girebilirim. Ve bir spinning günü daha. İşte burası. En sevdiğim mekanlardan arkadaşlar. <laughs> Bugün de emek verdik. Ve çıkış yapıldı arkadaşlar. <laughs> Yine küçük bir diyetisyen günlüğü ve spor günlüğü oldu. Bence çok güzel oldu. İnşallah sizlere de motivasyon olur. <laughs> Bakalım, inşallah sizler de beğenirsiniz. Ben şimdi hızlıca eve geçiyorum. Diyetisyende kısa bir konuşmak istiyorum şu anda. Diyetisyendeki durumlarımı gördünüz. Gerçekten çok sevindim. Emek verdiğiniz şeyler böyle gözle görülür bir şekilde yani olduğu zaman çok çok mutlu oluyorsunuz. Gerçekten şimdi de spinning'den çıktım. Çok yoruldum ama çok eğlendim tabii ki. Değdi. Tabii o diyetisyendeki gazla beraber <laughs> aldığım o güzel sonuçla beraber kendimi iyice yıprattım, yani paraladım. Daha çok gitsin, daha çok kilo vereyim diye. Çok sevindim. Ödemim de azalmış, yağdan da gitmiş. Neyse, bunları söylemek istedim sizlere. Çok güzeldi. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yine sorularınız olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle ara ara videolar çekmeye çalışırım fakat hani gittiğim yerde hani belediyenin spor salonu olduğu için hani sadece kadınlara özel. O yüzden salonda çok fazla çekim yapamıyorum. Sadece hani onlar çıktığında böyle kısa salonu gösterebiliyorum. Biraz kendimi gösterebiliyorum. Aynada fotoğraf çekinebiliyorum. O kadar. Ama olsun. Bu da güzel bir şey. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sporla kalın. <laughs> Sağlıklı kalın. Bu nasıl bir reklam oldu ya? Çok iyi oldu. Şu an inanın nasıl göründüğümü de bilmiyorum ama siz beni anlarsınız biliyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.